Merhaba arkadaşlar. Bugün size yan hesabımı tanıtacağım. Yan hesabım bu şekil. Daha dün açtım. Ve size gerçek hesabımı gösterebilirim. Burada avatar değiştir falan var. Normalde benim yani eğer oyuna yeni başlarsanız ilk olanı bu. Sonra ikinci savaşınızda ve üçüncü savaşta da bu Tançolukyo avatarı geliyor. Burada daha çok şeyler, profil simgeleri bende var. Bu mesajlaşma yollarından arkadaşlar, mesela şu an bu benim ana hesabım. Profili göstereyim. Profil bu şekil. Tankları da gösterebilirsem. Tanklarım da bu. A20, Chrysler 4, MA1, Stuart, Chiha, Chayha, BT7, Alecto, LTVZ 38 artık nasıl bir tanksa. D2, Chrysler 2, PZ3, Matilda, R35, Chrysler 3, Type T34. Bu tank çok fazla hasar veriyor. 5. seviye ve PZ2. Benim bu kadar tank mı var lan? Şu Matilda en kötü olan tanklardan, çünkü Matilda'nın hızı çok fena. Matilda'nın hızı kötüdür. Ve buradan iki arkadaş. Şimdi bu üçüncü seviye tankla inelim ama şu görevleri yapalım. Soğuma desteği takarız. Ve bam, giriyoruz. Savaş gibi normal. Ve burada sizin savaş kayıtlarınız var. Profilinizde bulabilirsiniz. Normalde böyle botla savaşıyoruz. Böyle destekleri taktık.
Hadi gidelim.
Ama telefonda oynamak biraz zor arkadaşlar. Telefon oyuncuları ilk oynuyorlarsa buna alışmışlardır. Ben bilgisayarda oynadığım için telefon bana biraz zor geliyor. Tabletten biraz daha kolaydı ya. Böyle çok dar ekran. Aa, çıkamıyorum. Mini haritadan üste doğru gidiyoruz. Eğer üstte 100 saniye boyunca durursanız üstü ele geçirmiş oluyorsunuz ve birisi beni kurtarabilir mi? Ben burada kaldım.
O kadar fazla oynadım ki yani 4. seviyeyle o kadar çok savaş oynadım ki 3. seviye Chia'nın kaçıncı seviye olduğunu unuttum. Burada normal bilgisayarda daha yavaş oluyordu.
Zırhlarını delip geçti.
Yani tanklar parçalardan oluşuyor. Eğer bir parçaya vurursanız işlevini kaybeder. Mesela namlu gibi, motor gibi, yakıt deposu gibi. Yakıt deposuna vurursanız tank yanmaya başlar. Ya pingim yükseliyor. FPS 30 FPS mi? Bu videoyu 20 like yaparsanız PUBG videosu gelecek.
Palet hasarlı.
Ya biri vuruyor bana. Şuradan saplama yolunda. Ah ben de.
Hakladık onu.
Geri çekil. Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Tamamdır. Vites mi değiştiriyorsunuz?
Fena vurdum.
73 vuruyoruz. Çok kötü. Tek bir kişi kaldı.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir.
Ve doldurma hızları şu nişancı kipinin yanında 5.1 saniye oluyor. Üssü de ele geçirdik, yes. Ve ilk maçımızı kazandık. Başarının kilidi açıldı. Leclerc medal 4. Invader. İngilizcem kötü sanırım. Bu videoyu 20 like yaparsanız PUBG videosu gelecek. Premium hesapta normalde böyle görev tamamladığınızda oluyor. Size göstereyim. Şimdi buradan şu tikli yere gidiyoruz. Mesela 24 dakika kalmış şu birinci ödül için. Eğer 60'a getirirseniz, yani eğer burada bir düşman tankı yok edin diye ben hepsini tamamlamışım. Bunların hepsini tamamlarsanız 60'a kadar gelip bir günlük VIP alıyorsunuz. Ve şu elin nereden geldiğini söylerseniz Deadmau5'dan. Deadmau5 hayırdır?
Tank çalıyor bizden ya. 15 savaş yapın. Bir dakika, bu ne? Oh my god, ne kadar da yüksek güzel şeyler. Bunun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Şimdi envantere bakalım. Çünkü o günlük hediyelerden vardır belki. Hepsi mi? Şimdi savaşmaya hazırlanın. Cihazınızı bu şekilde tutun. Tableti niye gösterdiniz? En çok telefonda oynanıyor. Murza 25. Normalde oyuncu da gelebilir yani, çok az. Çok az oyuncu gelebiliyor. Normalde hep bot.
Hadi gidelim.
Ya telefondan oynamak neden bu kadar zor? Bilgisayarda oynadığım zaman daha iyiydi ya. Ama bilgisayarım asla burada yok. Tamam. Şarkı söylemeyi bırakıp şu savaşa odaklanalım. O da ne? 14 TP ya. Ya 14 TP çok kötü ya. 14 TP'nin ve Chrysler 4'ün iki tane menzili var. Şarjörlü tanklardır.
İsabet.
Geri vites sesi yaptım.
Kritik isabet.
Ve böyle kamera takibi yapmayı kapatabilirsiniz.
Düşman vuruldu.
Ben geri çekiliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son paletini kırdık.
Düşman zırhı hasar gördü.
Ben kaçar.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir.
Ya atışım boşa gitti, tamam. Bunun işini bitirdiler. Şimdi 4 düşman kaldı. Hala 5 müttefiyiz. Biri buraya gelebilir mi? Çok fena bir durum var burada.
Fena vurduk.
Yok artık. Ben kaçar.
Bu delmedi.
Eğer şu kırmızı yerlere vurursanız çok az hasar alırlar ya da hiç almazlar. Mesela ben az önce vurdum, sektirdi mermiyi. Bir tane daha vurdum. Allah kaç. Aha. Hasarı engelledik. Bende de biraz tank varmış.
Paletlerden biri hasarlı. Fena vurduk.
Ya 3 müttefik kalmış. Lan bak git. Allah vurdum ben kaçar. Lan vurma. Ne vuruyorsun lan? Motora vururum lan.
İsabet.
Mr. Gold. Ne kadar da iyi bir. Çok kötü.
Güzel atış.
Ya bak döndürme. Al paletine vurdum. Aa tek kalmış, tek kalmış. Ben şimdi onun işini bitireceğim. Bu arada ping düşüyor ve ya pingim yükseliyor. İnternetim yavaşlıyor. Al işte. Ping internetinizin yavaşlaması demektir arkadaşlar.
Fena vurduk.
İlk defa başlayanlar için söyleyeyim. İki müttefik kalmışız. O paletine vurduk.
Bu iyi acıtmıştır.
Şimdi şuradan alternatif mermi ve adu chat bitti.
Düşman aracı yok edildi.
Ve ikinci zafer. Yes. Yine başarının kilidi açıldı. Spartan. Ne kadar da çok başarım varmış bu oyunda. Yap yap bitmiyor aga. Video buraya kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olup bildirimleri açın. Eğer 20 like gelirse PUBG videosu gelecek. Bay bay.